Hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlere bir yörük anasından bahsedeceğim. Bu yörük anası ki Mustafa Kemal Atatürk gibi bir evlat yetiştirmiş. Çok özel olacağını düşündüğüm bu videoda çoğu kişinin bilmediği anılardan da söz edeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi yılında Selanik'in bir köyünde dünyaya geldi. Hemen şimdi Atatürk düşmanları vay efendim Selanik'te doğmuş Türk değil diyecek. Fakat yanılacak. Zübeyde Hanım'ın ataları Anadolu'dan Balkanlara göçmüştür. Evladı Fatihan'dır. Peki nedir bu evladı Fatihan? Evladı Fatihan şudur. Osmanlı Balkanlarda fetihlere başladığında hem Anadolu'daki Türkmenler isyana kalkışmasın hem de Balkanları Türkleştirelim, Müslümanlaştıralım politikası gereği Anadolu'daki Türkmenleri Balkanlara yerleştirmişlerdir. Zübeyde Hanım'ın ataları Konya Karaman bölgesinden Balkanlara gitmiştir. Balkanlarda Konyarlar olarak anılmaktadırlar. Tıpkı Zübeyde Hanım gibi Ali Rıza Efendi'nin ataları da Anadolu'dan Balkanlara gitmişlerdir ve Kocacık Türkmenlerini oluşturmuşlardır. Zübeyde Hanım çocukluk döneminden sonra genç yaşında Ali Rıza Efendi ile evlendirilir. Ali Rıza Efendi ile birbirlerini anlatılana göre oldukça çok severler. Fakat bu evlilik acı dolu geçer. Çünkü oğulları Mustafa doğana kadar üç evlatlarını hastalıktan dolayı kaybederler. Daha sonra Mustafa dünyaya gelmiştir. Anne ve baba Mustafa'nın üzerine tir tir titremektedir. Ona da bir şey olacak korkusu her gece Zübeyde Hanım'ın aklına gelmektedir. Mustafa'dan sonra Makbule ve Naciye adında iki kız evlatları olur. Fakat Naciye'nin doğumundan hemen sonra Ali Rıza Efendi boğuştuğu hastalığı yenemez ve Zübeyde'yi dul, çocukları da yetim bırakır. Üç evladını kaybeden Zübeyde şimdi de eşini kaybetmiştir. Artık çocuklarının hem anası hem babasıdır. Kısa bir süre sonra herkesin bildiği gibi çiftlik hayatı başlar. Zübeyde Hanım çocuklar ve hizmetçiyle birlikte köye yerleşir. Köy hayatı çok güzel giderken Zübeyde Hanım endişelenmeye başlar ve belki de Türk milletinin kaderini değiştirecek bir karara imza atar. Mustafa'yı okumak için tekrar Selanik'e yollar. Kim bilir, Zübeyde Hanım'ın bu görüşü gerçekleşmeseydi, Mustafa Kemal sıradan bir çoban ya da köyde bir çiftçi olsaydı ülkemizin kaderi ne olurdu? Artık her şey yavaş yavaş yoluna girmektedir. Zübeyde ikinci evliliğini Ragıp Efendi ile yapar. Ragıp Efendi'yi Mustafa Kemal ilk başlarda pek hoş karşılamaz. Evi terk eder. Hatta anlattığına göre Ragıp Efendi'ye saldırmak dahi ister. Fakat daha sonra Ragıp Efendi'nin iyi biri olduğunu anlar, annesini takdir eder ve Ragıp Efendi ile iyi bir ilişki içine girer.
Her şey yoluna girdiği esnada acılar Zübeyde Hanım'ın peşini yine bırakmaz. Bu sefer de en küçük evladı, canından çok sevdiği Naciye'sini toprağa verir. Naciye'nin ölümü Zübeyde Hanım'da büyük bir ruhsal çöküntüye sebebiyet verir. Mustafa'sı uzakta, sadece Makbulesiyle baş başa kalır. Mustafa sürekli okulda, eğitimde, stajdadır. Sadece annesini Ramazan bayramlarında görebilmektedir. Bir süre sonra Mustafa İstanbul'a gider. Artık görüşmeler iyiden iyiye azalır. Gelin şimdi bin dokuz yüz beş yılına gidelim. Mustafa Kemal, Abdülhamit karşıtı dergi çıkardığı için tutuklanmış ve üzerine olur olmaz iftiralar atılmış. üç ay boyunca zindanda hırpalanmış. Daha sonra üzerine atılan asılsız iddialar çürütülmüş ve Mustafa Kemal serbest bırakılmış. Annesi bu haberi aldığında doğruca İstanbul'a gelmiş. Genç Mustafa annesiyle hasret gidermiş. Fakat bu hasret giderme yalnızca üç gün sürmüş. üç gün sonunda dönemin idarecileri Mustafa Kemal ve Zübeyde'nin evini basmış, daha sonra Mustafa Kemal'i kollarından tutup Sirkeci vapuruna doğru götürmeye başlamış. Zübeyde Hanım da ağlayan gözlerle arkada Mustafa'sını takip etmiş. Mustafa Kemal yıllar sonra bu olayı bizlere anlattığında gözü yaşlı annemle vedalaşmama izin dahi verilmedi demiştir. Evet, Mustafa Kemal Sirkeci Garı'ndan bindirilmiş, Şam'a sürgüne gönderilmiştir. Mustafa Kemal'in anlattığına göre annesi ağlamaktan gözlerini kaybetme tehlikesi yaşamıştır. Şimdi bin dokuz yüz on iki yılına gidelim. Zübeyde Hanım'ın ata toprakları maalesef Yunanların eline geçiyor ve Zübeyde Hanım İstanbul'a gidiyor. Oğlu nerede mi? Oğlu o sırada İtalyanlara karşı Trablusgarp'ta savaşıyor. Trablusgarp'tan dönüp İstanbul'a gelen Mustafa ve Zübeyde kısa bir süre beraberlikten sonra oğlu tekrar cephelere gidiyor. Çanakkale, Edirne, Bitlis, Muş, Suriye, Şam. Mustafa Kemal'in hayatı cephede, annesinin yüreği de Mustafa Kemal'le birlikte cephe cephe geziyor. bin dokuz yüz on sekiz yılına gidelim. bin dokuz yüz on sekizde bir haber geliyor Zübeyde'ye. Mustafa Kemal sarılık hastalığına yakalandı, gözlerini kaybetti diyorlar. Ana yüreği dayanamıyor, manevi torunu Abdurrahim Tuncak'ı da alıp doğru Şam'a gidiyor. İşte bu fotoğraf da Mustafa Kemal'in manevi oğlu Abdurrahim Tuncak'la Mustafa Kemal'in fotoğrafı. Kim bilir yıllar sonra Zübeyde Hanım'la beraber bir fotoğrafını da buluruz. bin dokuz yüz on sekizden sonra bin dokuz yüz on dokuz yılına gidelim. Yani bizim için Kurtuluş'un başlangıç yılı.
Mustafa Kemal annesi, manevi evladı Abdurrahim ve Makbule ile birlikte bazen Şişli'de bazen Beşiktaş'taki evinde kalmakta. Fakat bu birliktelik de yine kısa sürecek. Çünkü Zübeyde'nin aslanoğlu Mustafa Kemal'e bu sefer büyük bir görev düşecek. Vatanı kurtarma görevi. Mustafa Kemal Bandırma vapuruyla arkadaşlarıyla birlikte vatanı kurtarmak için Samsun'a çıkar. Samsun'a çıkar çıkmasına da bir süre sonra asi ilan edilir. Padişah tarafından idam fermanı çıkarılır. Ana yüreği buna elbette dayanamaz. Her tarafta, sokakta, caddede, gittiği etkinliklerde Mustafa Kemal idam edilecek, Mustafa Kemal padişaha karşı gelmiş, asilik yapmış denilir. Manevi torunu Abdurrahim Tuncak'a olur olmadık hakaretler edilir. Her gün okuldan dayak yiyerek eve gelir. Zübeyde Hanım'ın evi birçok kez baskına uğrar. Mustafa Kemal bu durumdan artık oldukça müzdarip olmuştur. Bir gün Mustafa Kemal ile İstanbul'dan Anadolu'ya giden biri geri döner. Mustafa Kemal'in emriyle geri döner. İlk olarak Zübeyde Hanım'ın yanına gider. Fakat Zübeyde Hanım bu adamı görüp yanında Mustafa Kemal'i görmediğinde bir kuşkuya kapılır. Acaba oğlum idam mı edildi der. İşte Zübeyde Hanım'ın felç geçirmesine neden olan olay budur. Oğlunun idam edildiği düşüncesi. Kısa bir süre sonra Mustafa Kemal Ankara'ya, Kurtuluş'un merkezine gelir. Önce manevi evladı Abdurrahim Tuncak'ı, daha sonra da anasını yanına aldırır. Aradan kısa bir süre daha geçer. Mustafa Kemal, çay ziyaretine gidiyorum ana deyip annesinin elini öper. Fakat annesi onun cepheye gittiğini bilir. Cepheye gider, büyük taarruz başlar ve vatan kurtulur. Yıllarca acı için dökülen gözyaşları eminim ki o gün mutluluktan dökülmüştür. Vatan kurtulmuştur. Zübeyde Hanım'ın hep bir isteği vardır. Oğlunu evlendirmek. Artık o günde yaklaşmaktadır. Mustafa Kemal İzmir'de Latife adlı bir hanımla evlenmeyi düşünmektedir. Annesi de İzmir'e Latife Hanım'ı görmeye gider. Tabi oldukça hasta bir halde. Zübeyde Hanım gelinini görür, bir süre geliniyle birlikte yaşar. Fakat artık hastalığı önlenemez boyuta gelmiştir. Çektiği acılar onu her geçen gün eritmektedir. Ve maalesef altmış altı yaşında İzmir'de hayata veda eder. Hayata veda etmeden önce bir vasiyet bırakmıştır. Mal varlığının büyük bir kısmını Darüşşafaka çocuklarına bırakmıştır. Her yıl Kur'anlar, hatimler indirilmesini istemiştir. İlk eşi Ali Rıza'ya ve Ragıp Efendi'ye dualar okunmasını istemiştir. Zübeyde Hanım öldüğünde Mustafa Kemal önemli bir yurt gezisindedir. Sürekli annesinin durumunu sormaktadır. Bir gün yaverini çağırır. Annemden bir haber var mı der.
Şifreli bir tel geldi, çözmeye çalışıyoruz diye geçiştirirler. Mustafa Kemal, rüyamda gördüm, bir fırtına geliyor, annemi alıp götürüyor demiştir. Ve Mustafa Kemal'e bir süre sonra annesinin vefat ettiği haberi ulaştırılır. Burada sizlere çok güzel bir anı anlatmak isterim. Mustafa Kemal trenden indiğinde yaşlı bir kadın, "Paşam, duydum ki anan ölmüş, başın sağ olsun" der. Mustafa Kemal, "Evet, anam öldü, vatan anam sağ olsun" der. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in anasının mezarına ziyaret ettiği güne. Mustafa Kemal bir hafta sonra anasının mezarı başında bulunur. Yanında birçok tanınmış komutan da vardır. Çok içli bir konuşma yapar. Zavallı annem, bütün millet için ülke olan İzmir'in kutsal topraklarına bedenini vermiş bulunuyor. Arkadaşlar, ölüm yaratılışın en doğal bir kanunudur. Fakat böyle olmakla beraber bazen ne üzüntü verici görünüşler olur. Burada yatan annem eziyetin, zorlamanın, bütün milleti felaket uçurumuna götüren bir keyfi idarenin kurbanı olmuştur. Bunu açıklamak için izin verirseniz acı hayatının belki birkaç noktasını sunayım. Abdülhamit devrindeydi. bin dokuz yüz beş tarihinde mektepten henüz kurmay yüzbaşı olarak çıkmıştım. Hayata ilk adımı atıyordum. Fakat bu adım hayata değil, zindana rastladı. Gerçekten bir gün beni aldılar ve baskı idaresinin zindanlarına koydular. Orada aylarca kaldım. Annemin bundan ancak hapisten çıktıktan sonra haberi olabildi ve derhal beni görmeye koştu. İstanbul'a geldi. Fakat orada kendisiyle ancak üç beş gün görüşebildim. Çünkü tekrar baskı idaresinin casusları, cellatları ikametgahımızı sarmış ve beni alıp götürmüşlerdi. Annem ağlayarak arkamdan takip ediyordu. Ben sürgün yerime götürülecek olan vapura bindirilirken benimle görüşmesi engellenen annem gözyaşlarıyla Sirkeci rıhtımında acılar ve kederler içinde bırakılmış bulunuyordu. Sürgün yerinde geçirdiğim tehlikeler onun hayatının acılar ve gözyaşları içinde geçmesine sebep olmuştur. Başka bir nokta daha, mütareke zamanında Anadolu'ya geçtiğim bir zamanda annemi acılı bir halde İstanbul'da bırakmak zorunda kaldım. Yanımda kendisinin arkadaşlık ettiği bir adamım vardı. Bunu Erzurum'dan İstanbul'a gönderdiğim zaman annem bu adamın yalnız olarak geldiğinden haberli olduğu dakikada benim hakkımda halife ve padişah tarafından verilmiş olan idam kararının yerine getirildiğini zannetmiş.
Ve bu zan kendisini felce uğratmış. Ondan sonra bütün mücadele seneleri onun hayatını acı ve üzüntü içinde geçirmişti. Padişah, hükümet ve bütün düşmanlarının daima baskısı ve işkencesi altında kalmıştı. İkametgahı bin bir türlü bahanelerle basılır, araştırılır, kendisi rahatsız edilirdi. Annem üç buçuk seneyi gece ve gündüz gözyaşları içinde geçirdi. Bu gözyaşları ona gözlerini kaybettirdi. Sonunda çok yakın bir zamanda onu İstanbul'dan kurtarabildim. Ona kavuşabildim ki artık o maddi olarak ölmüştü. Yalnız manevi olarak yaşıyordu. Annemin kaybından şüphesiz çok üzüntülüyüm. Fakat bu üzüntümü gideren ve beni avutan bir konu vardır ki o da anamız vatanı yok olmaya götüren idarenin artık bir daha geri gelmemek üzere yokluk mezarına götürülmüş olduğunu görmektir. Annem bu toprağın altında, fakat milli hakimiyet sonsuza dek devam etsin. Beni teselli eden en büyük kuvvet budur. Evet, milli hakimiyet sonsuza dek devam edecektir. Annemin ruhuna ve bütün ataların ruhuna üzerime almış olduğum vicdan yeminini tekrar edeyim. Annemin mezarı önünde ve Allah'ın huzurunda yemin ediyorum. Bu kadar kan dökerek milletin kazandığı ve elde tuttuğu hakimiyetin korunması ve savunulması için gerekirse annemin yanına gitmekte asla kararsız davranmayacağım. Milli hakimiyet uğrunda canımı vermek benim için vicdan ve namus borcu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu topraklar üzerinde emek veren, gözyaşı döken herkesin ruhu şad olsun. Videonun sonu.